Harvard Üniversitesi matematik kabul problemini çözelim. E, bu problemde gerçekten e, baktığımız zaman biraz can sıkıcı bir tarafı var ama çözümünü e, anlattığımız zaman sorunun çözümünün kolay olduğunu göreceğiz. Şimdi kökün içerisinde üç, beş, üç, beş, üç, beş şeklinde sıralı sayıların çarpımını görüyorum. Ben bu ifadeyi hemen x'e eşitlemek istiyorum. X'e eşitleyerek problemin çözümüne başlayalım. Önce bir tane kök çizelim. Şöyle. Kaç tane kök çizmişiz burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Hızlı bir şekilde altı tane kök hemen çizmek istiyorum. Sorunun çözümünü beraber yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha çizelim. altıncı kökümüzü de çizmiş olduk. Şimdi üç yazdık, beş yazdık, üç yazdık, beş yazdık, üç yazdık, beş yazdık. Bundan sonrakiler devrediyor. Biz buraya x diyelim. En dışarıdaki kökten kurtulmak istiyorum. Öyleyse dışarıdaki kökün kuvveti iki olduğu için parantezini alalım. İkinci dereceden buraya da x kare dedik. Dışarıdaki kök gidecek. üç kaldı. Geri kalan ifadeleri olduğu gibi yazıyorum. beş, yine üç, yine beş, yine üç, yine beş, yine devam ediyor. Buradan da x kare olur. Şimdi bir tane kare daha alalım. Parantez karesini daha alalım. Hemen şuraya kare aldığım zaman üçün karesi dokuz gelecek. Bu, bu sefer de beşi dışarı çıkarmış olacağız. Çarpı beş. Geri kalan ifadeleri yazalım. üç, beş, yine üç, yine beş, yine devam etti. Burada da x üzeri kaç gelecek? dört gelecek. Şimdi sorunun aslına baktığım zaman ilk durumda üç, beş, üç, beş, üç, beş şeklinde sayıların çarpımını görmüştük. Yine burada da dikkat edersek yine üç, beş, üç, beş devam ediyor. Öyleyse ben buradaki ifadenin tamamına x diyebilirim. Buraya x dedim. dokuz ile beşi çarptık, kırk beş olur. kırk beş x eşittir x üzeri dört olur. Sorumuzu düzenleyelim. X üzeri dört eksi kırk beş x eşittir sıfır olur. Her tarafı x ortak çarpımı parantezine alalım. X eksi üzeri üç eksi kırk beş eşittir sıfır yazabilirim. Her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. Buradan x eşittir sıfır gelecek. X küp eksi kırk beş eşittir sıfır olur. Buradan da x küp eşittir kırk beş yazabilirim. Şimdi bana x lazım olduğu için x küpten kurtulmam lazım. Öyleyse x küpten kurtulabilmek için her iki tarafı şöyle alalım.
Buraya da kırk beş yazdım. Kök içerisine alıyorum. Üçüncü dereceden, üçüncü dereceden sayının kuvveti kökün kuvveti birbirini götürecek. X kalır. Eşittir. Üçüncü dereceden kök içerisinde kırk beş yazabilirim. Şimdi ikisi de mi cevaptır? Bir tanesi mi cevaptır? Dikkat edersek biz eğer burada x gördüğümüz yere sıfır yazarsak, yani zaten ben bu denklemi x'e eşitlemiştim. sıfır yazarsak bu anlamsız olur. Çarpımların sıfır olması mümkün değil. Pozitif sayılar arada sıfır yok. X eşittir sıfır problem bir çözüm kümesi değildir. Ama x eşittir küp kök kırk beş problem için doğru cevaptır.